Şimdi oldu. Evet sevgili dostlar, güzel bir çalışma daha vereceğim size. Buna farkındalık envanteri diyelim. Şimdi envanter nedir? Hani şirketler böyle yıl sonlarında alacak, verecek, hani o yıl nasıl geçti, genel böyle bir kontrol yaparlar ya. Biz de 6 ayda bir ya da her senenin başında ya da canımız istediğinde bir şeyler böyle istediğimiz gibi gitmiyorsa ya dur bir bakalım ben son 4-5 ayda ne yaşadım ya da son bir yılım nasıl geçti bir gözden geçirmek istediğimizde bu çalışmayı yapabiliriz. Öncelikle geçmişe dışarıdan bakmak çok önemli. Çünkü olayların içinde olduğumuz zaman onun bize katkısını, faydasını ya da bizi nasıl etkilediğini tam olarak anlamayabiliriz. Ve olayların içindeyken duygusal yoğunluk arttığı için de çözümlerden daha çok kendimizi kaosa sürükleyebiliriz. O halde yapmamız gereken ilk şey geçmişe şöyle dışarıdan bir bakmak. Dışarıdan bakmak yüksek benlik boyutu da diyebiliriz, meta durumu da diyebiliriz. Meta bakış açısı çözüme yönelik bakış açısıdır. Farklı açılardan yaşanılan deneyime bakabilme becerisini bize getirir. Hem de olaya dışarıdan baktığımızda kendimizi de bir gözlemleriz. O olayların içinde, deneyimlerin içinde kişiler varsa onları anlamamız, değerlendirmemiz konusunda da bize katkı sağlar. İlk adım nedir? Olaya dışarıdan bakmak. Şimdi son bir yılımızı ya da 6 ayımızı değerlendireceğiz. Dışarıdan bakalım. Bizi en çok hangi olaylar etkiledi? Taşınmak, evlenmek, ayrılmak, işten çıkarılmak ya da duygusal düzlemde kırgınlıklar, hayal kırıklıkları olabilir. Tek tek hepsini yazıyoruz. İşte birinci adımda ne oldu? Allah başımızdan eksik etmesin. Tüm ebeveynlerimize, hayatta olanlara sağlıklı uzun ömür diliyoruz elbette. Vefat edenlere de Allah'tan rahmet dileyelim. Yazıyoruz işte annem vefat etti. 2, taşındım. 3, eşim beni aldattı. 4, işte işe giremedim gibi bizi çok etkileyen, üzen deneyimleri bir yazalım. Ardından bu deneyimlerin bizde oluşturmuş olduğu olumsuz duyguları yazalım. Annem vefat etti, yalnızlık duygusu oluştu.
İşten <coughs> çıkarıldım, çaresiz hissettim gibi. Yani siz de o deneyimlerin olumsuz duygularını çıkarın. Elbette bir yakınımızı kaybetmek çok acı. Bununla birlikte bu da hayatın bir gerçeği. Özellikle bu tarz travmalarda 6 ay ve 1 yıl süresince üzülmek, acı çekmek, isyan etmek, öfkelenmek çok doğal tepkiler, <clears throat> çok doğal duygular. Bunlar için kendinizi yargılamayın. Biliyorsunuz acının evreleri dediğimiz bir süreç var ve onların yaşanması sağlıklı olan. Onu da inşallah başka bir videomuzda değiniriz. Ardından bu yaşanılan deneyimler sizi nasıl olgunlaştırdı, size neler kattı onları yazıyoruz. Kendi değerimi bildim, taşındım, bu bana yeni bir çevre sağladı, yeni insanlarla tanıştım. İşte işten ayrıldım ama kendimi şu konuda geliştirdim, bir yeteneğimin farkına vardım, uzun zamandır dinlenmiyordum gibi gibi. Gayet güzel bir şekilde kazanımlarınızı, o deneyimin sizi nasıl olgunlaştırdığını da yazın. Çünkü bilinçaltı en son yazdıklarınızı hatırlar. Bu çalışma bir tür aslında bilinçaltımızdaki çöpleri tespit ediyoruz. O çöpleri çöp kovasına boşaltıyoruz ve ardından tertemiz yeni bir sayfa açıp bize kazanımlarını, olumlu yönlerini, bize kattığı pozitif duyguları almış oluyoruz. Müthiş bir rahatlama hissedeceksiniz. Yani çünkü bilinçli zihinle fark etmiyorsunuz ama bilinçaltı o sizi etkileyen geçmişteki durumlarla hala meşgul oluyor. Ya da herhangi bir şey hayatın içinde tetiklediğinde onu yeniden ortaya çıkarıyor. Bir tür ne yapmış oluyoruz aslında? Çöplerimizden arınmış ve temizlenmiş oluyoruz. Belki bizim kırdığımız insanlar var. Af dilemeyi öğrenmemiz gerekir. Helallik almayı öğrenmemiz gerekir. Yani sütten çıkmış ak kaşık değiliz. Hepimizin hataları oluyor. Önemli olan hatalardan ders almak, vicdanen onun gerçekten rahatsızlığını hissedip gereken adımları atabilmek, bir daha onları tekrar edememek, etmemek çok önemli. Belki de mütevazi olmayı öğreneceğiz, af dilemeyi öğreneceğiz, tevazuyu öğreneceğiz. Belki o deneyimler bize onları kattı. Dolayısıyla davranış düzleminde, duygu düzleminde bizi nasıl olgunlaştırdığına odaklandığımız zaman, o zaman dediğim gibi tertemiz bir sayfa açıyoruz ve o pozitif olan şeylerin bizim hayatımıza daha iyi ve daha güzelini çekmesine vesile oluyoruz. Zaman zaman yapın, çok rahatlatıcı. Ben de yapıyorum. Böyle bir şeyler ters gittiğinde ya da duygusal olarak anlamlandıramadığım şeyler olduğunda ya Işık diyorum, dön bakalım bir envanter çıkar. Ne olmuş, ne bitmiş, ekside miyiz, artıda mıyız, eksileri nasıl artıya çevirebiliriz, o eksiler bize neler kattı, bunları değerlendiriyorum. Ve gerçekten de müthiş bir zihinsel rahatlık oluyor. Günümüzde de buna çok ihtiyacımız var. Bazen sorunları çözüyormuş gibi ya da bazı şeylerin sorun olmadığını düşünüp böyle hani paspasın altına, halının altına tozları atıyor oluyoruz. Ama o tozlarla yüzleşmek, onlardan arınmak çok önemli. Ayaklarımız sağlam yere bassın, değil mi efendim? Önemli olan nedir? Şimdi ve burada olmak. Görüşmek üzere. Sevgiler.